Yoruldum, koştum ardından yoruldum. Bir güzel sevdim. Ah ah. Dalgalı kur rejimi. Hmm. Dalgalı, çok dalgalı. Serbest piyasa ekonomisi. Ondan sonra ons altın ekranda aynı fiyat. Gramına geldiğinde böyle olur ya, fantezidir, ben orasını bilmem. Kimisi kalkar elinde tutmak ister. Hoşuna gider böyle koynuna sürer böyle. Elinde bakar. Bileğine takar, koluna takar, boynuna takar. Şıngır şıngır oynatır. Dokunmak ister. Onun aslı başka der. Bu gerçek der. Onun peşinden koşar. Dalgalanır, dalgalanır. Şimdi onu tercih eden, böyle elinde hissetmeyi isteyen, böyle tutuyor, hissediyor. O işte gerçeğinin fiyatı. İkisinde de ons altın fiyatı aynı. Hoş geldiniz. Alttan yazmış olduğunuz tüm yorumlarınız için her birinize ayrı ayrı tercih, teşekkür ediyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Kanalımızı tez zamanda değil elli bin, yüz bin üstüne taşımak için yapmanız gereken belli. Aramıza yeni katılan arkadaşlar var. Bu kıymetli takipçilerimiz olmayan ama artık içten içe söylediklerimizde bir rasyonelite bulan, aslında her şeyin temelinin sadece para finans sistemi değil, yaşanmışlıklar olduğunu, reel ekonominin hayatın tam kalbi olduğu, havalarda uçuşan milyon dolarların aslında buhar olduğu, milyar dolarlık satışlarla doları belli yerde tutmanın bedelinin ağır olduğu ve bu düşünceye yatkın olan insanların buluştuğu bir mekan. Hakan Ali Şahin'in kahvesi, Hakan Ali Şahin'in mekanı, Hakan Ali Şahin'in okulu, ne derseniz deyin. Koştum ardından yoruldum. Nokta. Şimdi bunun gerçeğiyle bir de rahmetli Kemal Sunal'ın bir filminde sahne vardı. Böyle cama ekmek banar gibi. Değil mi? Kızarmış piliç dönüyor böyle. Arada bir cam mekan var. Bu cam mekanın işte kenarında ne var? Kızarmış piliç var. Nar gibi. Ona dışarıdan ekmek banıyor. Arkadan da biri geliyor, diyor ki ne yapıyorsun diyor. Cama ekmek banıyorum diyor. <laughs> Adam üstüne para istiyor. Ekmek bandın olmaz diyor. İşte ekonomi tam o filmdeki o sahne. Nur içinde yatsın rahmetli Kemal Sunal. Güzel adamdı. Büyük adamdı. Erken gitti. Niye? Çünkü fobisi vardı. Evladına dayanamadı. Aşarsın dedi. Aşarsın dedi. Bin dedi. Rahmetli kalpten gitti. Fobilerinizin gerçekliğine inanın.
İnanmazsanız kaybedersiniz. Herkesten bir tane var, senden de bir tane var. Ey beni dinleyen kıymetli karşımdaki her kim isen, her iyiliğin içinde bir kötülük, her kötülüğün içinde bir iyilik, beyaz veya siyah nokta. Hepimiz aynı kişiyiz. Hepimiz özeliz. Hepimiz dünyanın merkezinin kendi etrafında döndüğüne inanan Sirius takım yıldızından dünyaya gönderilmiş insanlarız. Yıldız tozuyuz. Ons altında iki bin otuz altı dolar, gram altında fiziki piyasalarda almak istersen, işte sevip okşamak istersen iki bin yüz yirmi beş lira. Ekranda cam bandırıp, cama ekmek bandırdığında bir de bunun <clears throat> tadına bakmadan ekrandan gördüğünün fiyatı da ne kadarmış kapanışta. Almak istersen, satmak istersen ikisi de birbirinden farklı. Satmak istersen herhalde e, hafta sonu şimdi bin sekiz yüz lira falan çekmiştir. Hafta içi de bin dokuz yüz lira. Yani yüz liranın üstünde ekran ve fiziki makas hayırlı olsun. Kimi camdan bandırdı, üstüne para istenir. Kimi de koynuna koyar. Tek rezerv, tek gerçek Merkez Bankası. Başka. Selam olsun altına. Tamam mı? Şimdi ekran ve fiziki fiyatlar arasında bu fark tabii ki dolar kurunda da var. İster finansçı ol, ister dibine kadar kapitalist ol, ister dibine kadar sosyalist ol, istersen Çin gibi iki farklı dünya, bir tarafı büyük kapitalist, bir tarafı sosyalist. İstersen Çin Komünist Merkez Bankası'nın başında ol, istersen Birleşik Devletler'de Federal Rezerv'ün Merkez Bankası'nın başında ol. İkisi de gerçeği biliyor, ikisi de altına bak. Göreceğiz. İç piyasaya döndüğümüzde gram altının ekran ve fiziki fiyatlar arasındaki bu denli yüksek makas oranının dalgalı kur rejiminin olmadığının yeni bir göstergesi. Dolayısıyla ekran ve fiziki piyasalarda dolar farkı da açılacak. Re- rezervler bundan sonrası tahmin eksi yetmiş milyar dolar ve üstüne çıkacak. Eksi yetmiş milyar dolar negatif rezerv pozisyonunda sizin cari açığınız da yükselmeye devam edecek. Şu anda ithalatı son derece destekleyici politikalar var.
Merkez Bankası son faiz kararında şahinimsi bir görüntü verdi. Fakat bu şahinimsi görüntünün altında aslında hayatın ta gerçekleri vardı. Politika faizini kırk beşte tutup gecelik dar kapı, dar bant, arka kapı, koridor, geniş dar, yerim dar muhabbetleriyle gizliden politika faiziniz kırk altı buçuğa çıktı. Bu da demek oluyor ki Merkez Bankası politika faizini olduğu yerde tutup piyasaları sıkarak, darlaştırarak geç likidite penceresi vesaire. Şudur budur, ben orasını bilmem, ben şunu bilirim. Piyasaları daraltacaklar. Piyasaların daralması bize neyi yaşatacak? Burası çok önemli. Herkesin gözü tüm finans sisteminde. Ben finans dışı bir adam olduğum için, makro iktisat yapmaya çalışan bir insan olduğum için dolarda. Dolar cinsi varlıklarda, euro cinsi, sterlin cinsi nakit pozisyonda ama ekranda bandırarak ama yastığın altında. Şimdi arkadaşlar, konut alan yanar, konut almayan yanar. Ben konut almayan yanar diyen tarafı, taraftayım. Görünen o ki seçimlerin ertesi günü orta ölçekli bir devalüasyon. Bundan sonrası benim öngörüm. Katılırsınız, katılmazsınız, orası beni bağlamaz. Yatırım tavsiyesi olmadan hem hayat felsefemi, hem beni, hem doları daha iyi tanıyacağınıza inanıyorum. Fiziki piyasalarda ve ekran fiyatlarındaki bu kopuşların altın da döviz cinsi bir varlıksa doların da döviz cinsi bir varlık olduğunu da anlıyorsunuz, idrak ediyorsunuz oralarda. Bu ayrışmalar karşılığında iç piyasada ekranda bir Amerikan doları kırk lira rakamlarına hızlı bir şekilde ilerliyor. Birçoğunuz banka sistemiyle haşır neşir olduğu için oradan da ekran fiyatlarını takip ediyor. Kapanış rakamı ekranda bile otuz bir, otuz bir on, otuz bir on, otuz bir ondan da dolar kapatmış. Bundan sonra dolar T L'de Merkez Bankası'nın seçimlerin hemen ardından verdiği tavsiyenin devreye girmesi, enerji zamları. Varan bir elektrik, doğalgaz. Kaynak Merkez Bankası Başkanı. Bana diyorlar ki kaynak göster Hakan Hoca. Araya kaynak yapmayalım, ismiyle söyleyelim. İnternetten arasınlar, bulsunlar. Çiçeği burnunda Merkez Bankası Başkanımız ne dedi? Hükümete tavsiye ettik. Bunlar zaten bizim tahmin ettiklerimizdi. Merkez Bankası Başkanımız da bizim tahminimizi teyit etti. Gerçek olarak algılamamıza sebep oldu.
Algılarınızda da oynamayın. Politika faizi seçimlerin ardından yukarı yönlü yükseltilecek. İç piyasada miktarsal sıkılaşma bir önceki Merkez Bankası Başkanımız Hafize Gaye Erkan'ın yolunda ilerleyecek. Peki aslında neler oluyor? Aslında olan şey son derece basit. Kopuş ekonomisi. Ben TÜİK'in enflasyon rakamlarını, Merkez Bankası'nın haftalık, gecelik repo faiz taraflarındaki fiyatlarını falan bak. E ne kadar aslında açık söyleyeyim. Kendi yaşadığım ve hissettiğim ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktan gurur duymakla beraber orta sınıflıktan aşağı doğru yuvarlanan bir insan olarak söylüyorum. Bunun sebebi mübessibi ben değilim. Hayat pahalılığı dediğiniz olgunun temeli zaten ekranda M bir, M iki, M üç tarafında. O sebeptir ki banka müdürleri de fakir, finansçılar da fakir, C E O'lar da fakirleşti. Öyle, öyle. Kim zenginleşti hocam? Bankalar. E şimdi bu kadar bankaları para biriktirip bu kadar zenginleştiren sistem bankalara ne yapar? Çöker. Sen bu kadar kazandın, hadi bakalım gel buraya der. Ondan sonra e, Euro da otuz dörde yakın kapattı. otuz üç, otuz üç seksen beş tam kapanış rakamı. Kuvvetle muhtemel hafta içi e, dolarda da euroda da kıpırdanma devam edecek. Yukarı hareketler olacak. Zaten seçimlere bir ay falan bir zaman kaldı. otuz ikilerden, otuz üçlerden seçim, seçim şeyine giriyoruz. Yani ertesi günde giriyoruz. Şimdi bu seçimlere girdik. Seçimlere girdik. Ee, ertesi günü ne olur? Günlük yorum yapalım. Kısada ne olur Hakan Bey derseniz ben buna da finansçı değil de iktisadi mikro kısa tarafta bir bakış açısıyla cevap verebilirim. Yukarı yönlü hareketler olur. Çünkü önümüzdeki dört yıl seçim yok. Politika faizinde iki yüz elli baz puanda beş yüz baz puanlık bir faiz artışı olur. Politika faizimiz ellileri görür. elliyi görmezse kırk yedi buçuğu cebe koyalım. Politika faizinin yukarıya gitmesi e, finansal tarafta parasal genişlemeyi durdurmuyor. Sınırsız harcama yetkisi olan bir hükümetimiz var. Parasal genişleme o tarafa kanalize ediliyor. E şimdi sen hocam bir bütçe oluşturursun. Yaptığın bütçe nedir? İşte yıllık bütçe yaparsın. Mücbir sebepler olur. Değil mi? İşte Almanya'da Anayasa Mahkemesi falan yani hükümet kapanıyordu. Bu arada Birleşik Devletler'de de hükümet kapanabilir. Ardından tekrar para, parasal genişlemeyle açılabilir.
Bir de ekranda kendime bakıp konuşuyormuş gibi yapıyorum. Bakın şu anda size konuşuyorum. Bir de böyle bakıyorum. Kendime bakarak konuşuyorum. Halbuki şöyle konuşmam lazım. Çok uyarıyorsunuz. Onu pek beceremiyorum. Yani mazur görün, idare edin. Yani sözlerime odaklanın. Gözlerinizin içine baktığımda bir şey değişmiyor yani. Net bir şekilde e, stratejik dizgin dizginleri, güvenli varlıkları anlatmaya devam edelim. Konutla ilgili ben şöyle bir yorum yapayım. Dolar hızlı da kırk lira rakamına gelecek. Hızlı da kırk lira rakamı geldiğinde bugün fiyatı dört milyon lira olan herhangi bir konut. Salladım. Bu kırk milyon olur. üç milyona da var konut değil mi? Türkiye genelinde, İstanbul'da. Eyvallah. Dolar kırk oldu mu? Şöyle bir sekiz lira, dokuz lira yükseldi mi? Bugün üç milyonluk konutun fiyatı ne olur? Ve miktarsal sıkılaşma, kart taksitlerini durdurma. Bakın sosyolojik bir oldu. Benim param var. Ben araba alacağım. Benim param var. Ben ev alacağım. Paran nerede kardeşim? Faizdeyse zaten yanarsın. Bu benim düşüncem. Dolardaysan, altındaysan, döviz cinsi varlıklardaysan sıkıntı yok. Anında nakde dönebilirsin. Ama bekleyeyim dolar kırk lira olsun, madem hızlı yükselecek, kademeli veya hızlı, sonuçta bu yükselecek. İçeride de piyasayı daraltacaklar, ümüğünü sıkacaklar, taksitleri kaldıracaklar, asgari ödemeleri yükseltecekler. Tamam. Doların kırk lira olduğu günü, bugün üç milyonluk konutun fiyatı ne olur? Ben sana söyleyeyim. dört olur. Aynı şartlarda bugün fiyatı iki milyon olan herhangi bir araç sıfır kilometre bayide. İlk marşa sen basıyorsun, faturalı aldın. Marşa sen bastın, iki yıl garantisi var. İlk sen basacaksın. Euro kırk beş oldu. Sen bugün iki milyonluk arabayı kaça alırsın? Şimdi olaya finansal taraftan değil de stratejik, reel ekonomi, mal ve hizmet gruplarındaki yukarı yönlü hareketler kura bağlı, maliyet enflasyonu. İşte insanlar burada yanılıyor. Yani piyasayı durdursam bile hiperenflasyon döngüsündesin. Hiperenflasyon döngüsünde kur artmasa da bunların fiyatı artar. Bu mini orta bir deval olur. Doların otuzdan kırka çıkması, euronun işte otuz üçten kırk beşe falan gitmesi, otuz dörtte. Senin alacağın arabanın veya konutun fiyatını herkes inim inim inlerken, şirketler batarken cebinde nakit param var, dolarım var, altınım var, eurom var, sterlinim var, frankım var, fark etmez.
Alacağın evin sıfır veya ikinci el o fark etmiyor. Ama otomobilde sıfır olması lazım. Ne kadar olur? Bunun hesabını yapmak için bir finansçıya gitmenize gerek yok. Bu ülkede yaşıyorsanız, yaşadıklarınız yaşayacaklarınızın teminatıysa, aynı pilavı papaz gibi bir daha yemeyeceksiniz. Isıtılmış, ısıtılmış bilmem ne pilavı, bilmem ne pirinci, Midyat'a giderken eldeki bulgurdan olduk, Midyat Mısır'da falan filan. Senin mercimeğin de ithal, etin de ithal, elektriğin de ithal, doğalgazın da ithal, mazotun da, benzinin de ithal. Hepsi yurt dışından geliyor. Neyle satıyorlar? Dolar. Geçen bir yazı okudum, paylaştım da sizinle. Ee, uluslararası büyük bir e, haber kaynağı. İşte Rusya'nın Türkiye'den enerjiyle alakalı işte ertelenen borçları istemesiyle alakalı işte üçüncü haftaya giriyor, herhangi bir ödeme yok. Reuters. Kaynak istiyorsunuz. Kaynak Reuters. Hocam şu seçimi bir atlatalım. Cevabı. <clears throat> Tamam hocam. Ya ama ortalıkta sen bayağı NATO'ya kaydın falan. Ne yapalım? S dört yüzler rafa kalkmış. Zaten raftaydı. Şimdi külliyen <laughs> gidiyor. İptal. F on altılar gelecek iki bin yirmi sekizde. Her, her şey, finans piyasaları ayrı bir dünya. İktisat ayrı bir dünya. Dünyanın büyük iktisatçılarının baktığı temel majör insan hareketleri. İnsan hareketleri deyince yolda yürüyen adamın, kadının esamesi değil. Cadde üstündeki dükkanlar, ufak orta ölçekli esnaflar, ufak orta ölçekli yanında on on beş kişi çalıştıran imalatçılar burada neyse Amerika'da da aynısı. Amerika faizleri <clears throat> üçüncü çeyreğin ortalarında veya sonunda ama ama böyle indirecek. Ons altına geldiğimizde <clears throat> iki bin dört yüz iki bin dört yüz elli dolar civarına gelecek. Şangay piyasalarında iki bin beş yüz doları geçecek. Sizin burada fiziki ve ekran fiyatları gibi Çin borsası ile Amerikan işte altın borsası arasındaki makas da açılıyor. Netanyahu da yerinde durmuyor. Planlarını açıklıyor. Arkasında Amerika var.
Çok kaotik bir ortam var. Bu enerji fiyatları şu anda seksen dolar civarlarında, bir dolarlık falan bir aşağı yönlü hareket oldu. Bir ama bahar geliyor. İşte doğalgaz fiyatlarında çöküş vardı. yüzde onun üstünde yükseliş yaptı bir hafta içerisinde. Şimdi belli yere dengelendi. Senin de borcun var. Bir de ekrandaki fiyatlardan da almıyoruz. Çok daha uygun alıyorduk Rusya'dan. Şimdi neresinden tutayım da ben size ekonomiyi anlatayım? Bu dolar tabii ki yürür. Şimdi <clears throat> kolundaki saatin pili Türkiye'de üretilmiyor. Markası ne olursa olsun. Ama araba üretiyoruz. Eyvallah. Motoru nereden geliyor? Biz motor üretemiyoruz. Arabanın en can alıcı noktası da motoru. Her yerini yap. Motorun ithalse o arabayı sen üretmiyorsun. Şimdi motorunu üretmediğin mal senin üretimin değilse, elinde tutmadığın mal da senin değildir. Ekran fiyatlarıyla fiziki piyasalar arasındaki marj açıldıkça cari açığında açılmaya devam edecek. Maalesef turizm tarafında, acenteler tarafında pek iyi haberler gelmiyor. Rezervasyon iptali anlamında değil, rezervasyon düşüklüğü anlamında. İşte Haziran, Temmuz dönemi. Şimdi hızlıda da sana bir yüz milyar dolar para lazım. Mehmet Şimşek de geldi, Gaye Erkan da geldi, faizleri de yükseltecekler, kuru da yükseltecekler, yabancı gelmeyecek dedik. <laughs> Güzellemeler yapacaklar. Sen ne yaparsan yap, sana güzel rapor yazacaklar. İşte iyi yoldasınız, gayet güzel, faiz arttırıyorsunuz. C D S puanlarınız da bak düştü. Biraz daha devam edin. Mehmet Şimşek Arap sermayesiyle görüştü. elli milyar dolar gelecekti. sekiz on milyar doları deprem harcamaları için sukuk yönlü gelecekti. Çok daha düşük faizli. Şöyle, sağda tutmuyorsun faizi, solda tutuyorsun. Neyse. E hocam onlar gelmedi. elli milyon dolar <laughs> bir para geldi. Yerim dar, yerim dar. Malım var, yerim dar. Yani köprü satışları falan değil mi? Geçilmeyen köprülerden günlük elli bin araç garantisi. Ben e, çok muazzam buzdağının şu ekrana bakıyorum. İşte Merkez Bankası'nın şey falan. Buzdağının ucunu görüyorum. Buzdağının ucunu görerek bu yorumları yapıyorum. Gerçekte Türkiye Cumhuriyeti'nde kuru iki lira yetmiş beş kuruştan daha aşağıya düşürmek için verilen mücadelenin karşılığı fiziki piyasalarda otuz iki lira, otuz bir buçuk lira dolar kuru görüyorum. Ve bu denli borçlu görüyorum Türkiye Cumhuriyeti'ni yakılan paranın dört yüz elli milyar dolar civarında olduğunu inanıyorum. Yani ben bu kanalı açmadan çok önce de kur satışları başlamıştı. Biz kanalımızı açtık. İşte altı ay sonra, bir sene sonra patladı. İktisadi tufan, ee, ödemeler dengesi krizi. Türkiye Cumhuriyeti'nde bu kelimeyi de ilk kullanan bendim. Elinde tuttuğum mal da senindir. Herkes canını kurtarsın videomu da bir daha izleyin. İzlemeyenler varsa orada daha detaylı anlattık. Sonuç olarak iç piyasada daralma, politika faizinde ilk faiz kararında yukarı yönlü adım, batılı finans sisteminden güzel yorumlar ama dolar <laughs> yukarı. Aynı Merkez Bankası'nın faiz kararında doğan görünümü Şahin misali ama enflasyon hedefimiz de beş değişmedi. otuz üç, otuz sekiz, kırkın altında enflasyon rakamları hepsi aynı. Ben öyle görüyorum. Bana bakmayın, ENAG'a bakın. O daha düşük gösteriyor. Bakın bir kilogram hamsiyi yüz liraya yiyemeyeceksiniz dedik. bir kilogram hamsiyi iki yüz liraya bana aldırdınız. <laughs> Herkes kaybediyor. Bunu bir anlasanız, bunu bir anlasanız, para kazanmayı değil, parayla para kaybetmemeyi dönemine girdik. Yani Mahfi Eğilmez Hoca'nın yazısı yani. Yani parayla para kaybetme dönemindesin. Sakin durun, daldan dala atlamayın. Fiziki varlıklarınıza sahip çıkın. Döviz cinsi varlıklarda durun. Paranız varsa işte T L dışı hangi varlıksın? Durun. Ama bunlar yukarı gidecek. Bugün evini alan elzemse. Bugün arabasını alan gene elzemse. Alsın. Onların fiyatlarına yetişemezsiniz. Yaşamak için, barınmak için sosyolojik olgudur. Önce başının üstünü kapatacak. Param var, yerim dar, kiracıyım. Doları altını bekliyorum. Onlar yükselecek. Konut fiyatları çökecek. Yeşilay Hoca söyledi.
Bu devalüasyon kaçınılmaz. Bunlar çok hızlı yükselecek. Doları altmış lira bekleyen, elli beş altmış bölgesinde yıl içerisinde, yıl sonuna kadar bekleyen bir arkadaşınız olarak ben sebeplerimi sıralıyorum. Ama şuna eminim, Hakan Ali Şahin sözü. Bugün üç milyonluk konutu seçimden sonra fiyatlar düşecek. Ben iki buçuğa alırım, dolarım yükselir, altınım yükselir. Öyle bir dünya yok. Sıfır kilometre araç tarafında benim param var. Döviz cinsi varlıklardayım. Ben seçimden sonra piyasa daralacak. Bayiler sıfır kilometre araba, arabaları daha uyguna verecek. Ya euro kırk beş olduğunda sen bugün iki milyonluk arabayı nasıl bir buçuğa, nasıl iki milyon alacaksın? Böyle bir dünya da yok. Arz yükselir, talep düşer, stoklar patlar, kampanyalar yaparlar. Lan adamın maliyeti belli, araba fiyatları yukarı gidiyor, euro yükseliyor. <laughs> O yüzden <clears throat> doların, euronun, frankın, sterlinin, Bulgar levasının, Azeri manatının yukarı gittiği, gideceğinin aşikar oldu. Doların tahmininin kırktan kırk bire çıktı ama yıl sonu. Benim dediğim değil, onların dediği olsun. Ama ortada buluşalım. Daha hızlı o rakamları görecek ve geçecek. Hiperenflasyon dönemi, ödemeler dengesi krizi, cari açık, dış ticaret açığı. İthalat yapmak zorundasın, mercimek getirmek zorundasın. Hadi sosyolojik olgu nüfusa da korele edelim. Kaç milyon nüfusun sana gösterilenle gerçekte aynı. Yani minimumda yüz beş yüz on milyon aralığında bir nüfustan bahsediyor. Taleplerinizi ertelemeyin. Parası olana konuşuyorum. Olmayana zaten bir şey diyemem. Onlar varlıklarında beklesin. Parası olan, eve ihtiyacı olan, ev alma hayali kuran, evi de beğenmiş olan, evi de ekranda o fiyatta görüyor, bir aydır da yükselmiyor diyen adam. Ya hanımefendi, git o evi al. Barınma ihtiyacını gider. Korkunç fiyat artışları gelecek. Maliyet enflasyonu diye bir şey var. Demirin, çimentonun, boyanın fiyatı dolara bağlı olarak yükselecek. Otomobillerde de aynı durum Euro tarafından çok etkilenecek. İhtiyacın varsa, yatırım amacıyla değil, sosyolojik olgu. Otomobil de bir ihtiyaç kardeşim. Sağdan sola gidiyorsun. Soldan sağa gidiyorsun. Senin arabayla işin var. Neyi bekliyorsun?
Dolar yükselecek. Bana abone olmayı ihmal etmeyin. Benim videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Ben sizden biriyim. Beni sevdiklerinizle paylaşın. Ben hayatın tam kalbinden, reel ekonomiden sesleniyorum. Çok da şirket batacak diyorum. Kendinize iyi bakın. Var olun. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum destekleriniz için. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ben sizden biriyim. Kendinize iyi bakın.